İyi akşamlar. Herkese merhabalar. Ne dedin sen Dorukan?
Fenerbahçe Süper Lig tarihinde ilk kez Gençlerbirliği deplasmanında ilk 45 dakikada 3 gol buldu.
Fenerbahçe Süper Lig tarihinde Gençlerbirliği karşısında ilk defa ilk 45 dakikada 3 gol bulmuş. Yani daha da artabilirdi yani. Bir 5 dakika falan daha olsa 4 falan da olur. Şu anda 45+1 oynanıyor. Bu kornerden sonra ilk yarıyı bitirecek hakem. İrfan Can kullandı köşe vuruşunu. Talisca ilk yarı bitti sayılır hakem. 3-4 saniye içerisinde bitirecek arkadaşlar. Top havadayken biter gibi geliyor bana. Yo, düştü yere. Fenerbahçe 3-0 önde Ankara'da Gençlerbirliği deplasmanında bir dakika fazla vermişti, ekstra vermişti hakem. Evet, ilk yarı bitti. Fenerbahçe Nene ve En Nesyri'nin 2 golüyle Gençlerbirliği karşısında 2-0 önde gidiyor soyunma odasına. Sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe 3-0 önde gidiyor. 2-0 mı dedim ya? 3-0 önde gidiyor. 3-0 önde gidiyor. Fenerbahçe iyi oynuyor. Yani şöyle söylemek lazım. Soru şu. Şu anda Jose Mourinho ne yapıyordur arkadaşlar? Şu anda Jose Mourinho bu Fenerbahçe'yi seyrederken ne yapıyordur? 3-0 önde. Fenerbahçe 3-0 önde rakibi karşısında. Peki Fenerbahçe teknik direktörü Jose Mourinho izlerken ne yapıyor? Ne yapıyordur? Ne düşünüyordur? Ne düşünüyor acaba? Yani şu anda bu karşılaşmayı izlerken işte Nene'yi gördü. Hadi Nene'yi neyse bir kenara bırakalım. En Nesyri'nin iki golünü görünce çok klas iki dokunuş yaptı. Bir tanesinde top dışarı gidiyordu. Aldı, çekti, vurdu. İstekli, arzulu, hırslı bir Fenerbahçe var. Fenerbahçeli futbolcuların haftalardır görmediğimiz o kazanma hırsı, isteği, çabası, her şeyi sahadaydı. Yani Fenerbahçe'nin oynaması gereken futbol budur tabii ki Ahmet Aydemir. Aynen öyle kardeşim benim. Fenerbahçe bu yani. İşte Fenerbahçe bu. Fenerbahçe bu. Başka bir şey değil yani. Fenerbahçe böyle oynayınca taraftar der ki kardeşim biz bunu istiyoruz zaten diyordur yani. Arkadaşlar bir çift tıklar mısınız sizden ricam? Lütfen çift tıklar mısınız? Şöyle herkes ekrana çift tıklarsa mümkünse. Ertem abi Giresun'daki olayı duydun mu? Samsunspor taraftar 4 kişi yaralı, bir de ağır yaralı, Karadeniz derbisi oldu, kanlı derbi diyor. Haberim yok Onur Varol, bakarım abicim, Allah korusun, Allah göstermesin. Ya şunu söylemem lazım arkadaşlar. Ya gerçekten Benim 12 Eylül'e kadar milli ara. Benim anlamadığım Fenerbahçeli futbolcular böyle oynuyorsaydı eğer niye oynamadılar? Fenerbahçe'de bu performans, bu etki, bu güç varsa Fenerbahçe neredeydi bugüne kadar? Niye üzdü taraftarını? Nene çok güzel oynuyor. Svozi daha eksikleri var ama biraz daha oturması lazım. Ben Archie Brown'u da çok beğeniyorum ama ben bir futbolcu var ki arkadaşlar hayran kaldım. Edson Alvarez. Yani bu Edson Alvarez hiç riske girmiyor. Kolay top oynuyor. Basit. Futbol çok basit bir oyundur. Zor olan basit oynamaktır diyor ve zor olanı yapıyor yani. Basit oynuyor. Alvarez çok basit oynuyor. Mourinho maçı izlemiyordur abi eminim. O kadar gamsız adam yani diyor Göksoy Taşdemir. Zafer Yalçın, Gençlerbirliği çok kötü reis. O da etki olabilir mi demiş Zafer Yalçın. Abi Gençlerbirliği kötü değil. Şimdi bak Fenerbahçe iyi oynadığı zaman hep rakiplere kötü diyorsunuz. Fenerbahçe oynatmıyor Gençler Birliği'ni belki. Bir de öyle bakmak lazım. Mehmet Semiz, Ertem abi Nene iyi, Kerem geldi nasıl olacak sence kim oynar diyor. Osimhen oynar. <laughs> Mehmet Semiz. Abi kim oynar? Nene'yi bir tarafa atacak, öbür tarafa da Kerem'i koyacak. Olay bu yani. Abi Galatasaray böyle yense hep Galatasaray iyi. Fenerbahçe yense şimdi rakip kötüydü zaten olur. Medyanın çoğu böyle istiyor diyor Fırat Güller. Aynen öyle. Yani işte bunu anlatmak lazım. Bunu söylemek lazım arkadaşlar. Bunu belirtmemiz lazım. Yani bunu konuşmamız lazım. Fenerbahçeli futbolcularda bak tamam bir istek arzu oluşmuş ama şunu söylemeyelim. Galatasaray yendiği zaman, Galatasaray kazandığı zaman Galatasaray ne top oynuyor ya. Fenerbahçe kazandığı zaman rakip çok kötü. Yok abi böyle bir şey. Rakip kötü öyle bir şey yok. Fenerbahçe oynatmıyor. Öyle deyin abi bir kere de yani. Gençlerbirliği düşme adayı abartma bence abi demiş Murat Gül. Yok ben katılmıyorum sana. Yani ben katılmıyorum sana. Galatasaray böyle yense Galatasaray evet. Fırat Gürler doğru söylüyorsun kardeşim. Bol bol beğeni rica ediyorum sizlerden. Reşat selamları iyi yayınlar Ertem abi. Mourinho'nun gönderilmesi geç alınmış bir karar fakat zararın neresinden dönsen kârdır abi. Abdülkerim Durmaz hocama benden selam diyor. Reşat Karamürsel. Aleyküm selam kardeşim benim. Reşatçım. Fener'im şov yapıyor, şov diyor Mustafa Kılıçarslan. İşte Fenerbahçe böyle olması lazım. Fenerbahçe taraftarı bunu istiyor. Fenerbahçe taraftarı başka bir şey istiyor yani. Bak Alvarez'e bak mesela. Adam garanti ayağında top tutmuyor. Çok rahat tık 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 veriyor. Basit oynuyor. Ha diyeceksiniz ki Gençlerbirliği basit takım. Hayır abi Gençlerbirliği basit değil. Gençlerbirliği Gençlerbirliği her zaman yani. <clears throat> Gençlerbirliği hani başta Hüseyin Hoca falan böyle iyi bir teknik adam var arkadaşlar, böyle düşünün yani. Alvarez garanti topçu, çok beğendim. Nene de çok hareketli. Burak Oturgan. Aynen kardeşim benim Burak'cığım. İyi yayınlar abi, trafikteyim izliyorum diyor. Moykan Vintage canım kardeşim benim. Kemerini taktın değil mi kardeşim? Aman dikkatli ol. Yavaş git. Arkadaşlar şu ekrana çift tıklar mısınız? Şu burnumuza çift tıklar mısınız? Bir de bu kadar kişisiniz. Yayına kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalıma katılırsanız sevinirim. İşte istediğimiz Fenerbahçe bu.
Demiş. Kim demişti onu göremedim. Yusuf Uçkun, işte istediğimiz Fenerbahçe bu, yardımcı antrenör direkt teknik direktör olabilir. Benim için geçerli diyor Yusuf Uçkun. Abi Fenerbahçeli futbolcuların yüzü gülüyor ya. Ben şunu anladım. Fenerbahçeli futbolcular dünya ünlü bir teknik direktör istemiyorlar. Basit bir teknik direktör istiyorlar. Kendi dillerinden anlayacak, kendileriyle arkadaş olacak bir teknik direktör istiyorlar. Edson Alvarez görünce 1,5 yıldır istediğimiz Amrabat rezaleti gün yüzüne çıktı. Şapka düştü, kel göründü diyor Ersel Muslu. Çok basit oynuyor abi. Çok basit. İrfan Can Kahveci'yi görmüyor musun? İrfan Can nasıl abi? Tatlı tatlı, tıkır tıkır, şıkır şıkır topunu oynuyor ya. Amrabat'ın yokluğu çok belli oldu. İrfan görmeyi özlemişiz. İrfan'ı. Futbolu izlemeyi özlemişiz. Önceki maçlarda heyecan yoktu. Şu an heyecanlanıyoruz diyor Ahmet Aydemir. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe'deki fark ne biliyor musunuz şu anda? Fenerbahçe şu an 4-3 geride düşse dersiniz ki Fenerbahçe bu maçı kazanır. Veya Fenerbahçe 2 gol yese de dersiniz ki Fenerbahçe 2 daha atar. Rahat olun dersiniz. Şu anda mesela sigara sağlığa zararlı, onu söyleyeyim. Her zaman sağlığa zararlı. Ama şu anda mesela Fenerbahçe 2 gol yese herkes şöyle yapar. Ya Fenerbahçe kazanır bu maçı diye. Bu yoktu Fenerbahçe'de. Bir anda takıma ne dokundu, ne oldu? Yani ben Fenerbahçeli futbolcuların kaliteli olduğunu size söylemiştim. Savunmaya top gelmiyor ya. Geldi bir kere geldi. Onda da zaten Gençlerbirliği ileri uç elemanları yapamadılar yani başaramadılar. Şuna dikkat çekmek lazım bence, şu an Mourinho takımın başında olsaydı ilk 45 dakika 3-0 biter miydi? Bu kadar pozisyona girer miydi diyor İsmail Eagle. Hayır. Hayır İsmail'cim. Hayır. Girmezdi. Gökhan Eyüboğlu selamlar Ertem abi. Şimdiki Kerem bu takımda gelip kimi kesecek? İrfan Can'ı mı, koşan Nene'yi mi? Utansın Mourinho bu oyundan diyor Gökhan Eyüboğlu. 10 numara oynatabilir Kerem'i. Serbest oynatabilir arkada. Nene, İrfan Can veya İrfan Can'ı 10'a koyar. İrfan Can'ı 8 yapar. Fred yerine İrfan Can'ı oynatır. 10 numaraya Kerem'i koyar. Ya da abi Kerem'e yer çok. Beyaz futbolda itfaiyecilere selam söyler misin diyor Mehmet Sefa Nebioğlu. <laughs> Mehmet Sefa Nebioğlu. Söyleriz tabii ki abi. Söyleriz. Yani söylemez miyiz? Mehmet Ali Alva iyi ama Alvarez iyi ama Amrabat'ı da Mourinho'suz bir görmek lazım diyor. Aras Motovlog. Bu da güzel bir düşünce. Bu da güzel. Evet aynen öyle. Bu da güzel bir düşünce şekli. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bak Fenerbahçe'de şu anda izliyorsunuz. Ederson'a bile gerek yok. Yani kaleci Ederson'a bile gerek yok diyorsun. Brown Oosterwolde değişikliği, Fred İsmail değişikliği lazım demiş Muro hocam. En nesyri 16 içinde ver topu her maçta golü atar. Hep sana dediğim şu an kenarda gördün mü diyor şu an kenarda. Doğru söylüyorsun. Sana hep dedim oyunculara göre sistem kurmazsan ve sadece sisteme göre oyuncu oynatırsan başarılı olamazsın diyor. %100 haklı abi. Abi Nene'nin arabası ve oyun zekası dikkatini çekti mi ve Talisca'nın o pasları alamaması yaratıcı 10 numara lazım diyor Baston. %100 ve futbolcuların yüzündeki neşeyi gördünüz mü ya? Futbolcuların yüzü gülüyor arkadaşlar. Fenerbahçe top oynarken futbolcuların yüzü gülüyor. Yani yere düşen futbolcu kalkıyor, gülüyor. Nene böyle bir gülüyor. Ondan sonra herkes birbirine daha böyle sakin. En nesyri daha içten böyle bir Gol sevincini yaşıyor. Başka bir şey gördüm ben Fenerbahçe'de. Baston, teşekkür ederim. Ertem abi, bir takım kendine gelmiş gibi görünüyor ama sahada bir Gençlerbirliği göremedim ben. Daha doğrusu bir takım göremedim abi diyor Çağatay Kış. Ben bu düşünceye katılmıyorum Çağatay'cığım. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe oynatmıyor. Fenerbahçe çok baskılı. Sağdan soldan ön alan baskısıyla kanatlardan falan çok baskılı oynuyor. Sağda bakıyorsunuz abi, İrfan Can geliyor. Soldan bakıyorsun Nene geliyor. İşte orta alanda o Alvarez'in böyle topu direkt olarak böyle orta sahadan kendi yarı sahasından uzağa atması, kendi arkadaşlarına atması. Ayağı çok temiz, çok etkili, fizik gücü çok yüksek bir futbolcu. Çok kaliteli bir oyuncudan bahsediyoruz. Zeki Murat Göle special one olmuş diyor Faruk Yararbaş. Aynen öyle yani pas parselizasyonu falan çok iyi. O pas alanı, alan boşaltma, kim nereye gideceğini biliyor, çok iyi biliyor. Acayip bir dokunuş yapmış yani futbolcular. Bak futbolcular diyorum arkadaşlar. 3 çok şık adam havada plase vurdu diyor. 3 çok şık. Üçüncü çok şık gol. Evet evet Burak Oturgan. Aynen öyle. Çok acayip havada plase yaptı yani. Pas konusunda biraz daha çalışmalılar. Hızlı ve seri oyun olursa bu takım daha dinamik, korkulur olur diyor Göktürk Hangat Engate. Ben de tam tersini düşünüyorum. Hani pas konusunda çok başarılı buldum. İşte futbol biraz böyle göreceli arkadaşlar. Abi güzel güzel de İsmail'de görmek istiyorum. Duran'ı da milli gururumuz Cenk'i de diyor Halil İbrahim Kartal. Abi çok şey istiyorsun, bir dur. Fenerbahçe 3-0 önde. Hala diyorsun onu da göreyim bunu da göreyim. Arkadaşlar bol bol beğeni rica ediyorum. Süper chat yorumlarınız önemli. Süper chat yorumlarınız önemli. Yusuf Uçkun. Ertem abim bu oyunun Avrupa'da çeyrek veya yarı final görüyorum. Farkındasın değil mi diyor Yusuf Uçkun. Yok abi. Değil abi. Siz Fenerbahçe'yi iyi görüyorsunuz. Fenerbahçe gibi oynuyor zaten takımlar şu anda. Normalde Fenerbahçe kendine döndü. Yani bu futbolu oynayan Avrupa'da çok takım var. Daha iyilerini oynayan da var. Daha durun abi, bir anda şey yapmayalım. <laughs> Yanlış anlamayın dediğimi. Mesela bak 0.14 beklenen gol XG Gençlerbirliği, Fenerbahçe 1.32. Toplu oynama Gençlerbirliği %31, Fenerbahçe %69. Fenerbahçe'nin 9 şutundan 3'ü gol oldu. Yani 9 şuttan 3'ü Fenerbahçe şutu 90. dakikada atıyordu ya. Böyle bir şey olabilir mi? Rakip yarıda sahada pas 55'in 38'i tutmuş Gençler Birliği'nin. Fenerbahçe'nin 129'dan 108'i. Yani aradaki farka bakın ya. Ertem Bey, Skriniar'ın yanında Kim Min-jae olsaydı bu savunma nasıl olurdu? Acayip bir şey olurdu Ali Toy. Milan gibi defans olurdu. İtalyanlar gibi. Jose gidince oyuncular rahatladı. Bu sonuç normal. Trabzon maçı bizim için hedef maçı olacak. Biz ilk 5'teki takımları yenemiyoruz diyor Emrah. Fenerbahçe bu sefer yener abi. Bu sefer yener. Yahya Belin teşekkür ederim. Yani bu kadro yener abi. DJ Lokum abi selam. Geçen hafta Beyaz Futbol'dan Abdülkerim abiden selam rica ettim ama unuttunuz herhalde. DJ Lokum dün okudum ya abicim selamınızı. Dün okudum ya. Yani Abdülkerim abiye abi selam söyle bak onun sana selam var demek olmuyor çok fazla. Anlatabiliyor muyum? Adamlar söylemiyorlar yani.
Canım kardeşim benim. Bir tanecik kardeşim. Ya programa gel. Programda ben seni bekliyorum. Davetlimsin. Abdülkerim abiyle fotoğraf çekilin, oturun, programı izleyin kardeşim benim. Cansın. Gaza geldik Ertem abi. Bırak da biraz tadını çıkaralım diyor Yusuf Uçkun. Abi yok bu futbol işte yok Avrupa'ya uygun bilmem ne falan deyince. Mustafa Bingöl. Fener Kerem Ederson Bissouma'yı alıp Avrupa'da final görür. Kerem Avrupa'da sayılı genç hızlı oyuncu, Galatasaray bundan dolayı kızgın Fener'e gittiği için diyor Mustafa Bingöl. Abi Kerem geldiği zaman bu takım potansiyeli daha da artacak. Bu takımın daha da artacak. Zeki Alonso Göle demiş. Zeki Alonso Göle. Abi görüyorsunuz değil mi yani? Bu iş teknik direktörlük falan değil ya yani. Değil ya, futbolcuya dokunacaksın ya. Çok güzel bir şey yani. Elindeki futbolculara göre bir sistem yapacaksın. Sen sistemine göre futbolcuları oynatamazsın abi ya. Elindeki futbolculara göre bir sistem yapacaksın ya. Bu çok basit bir şey ya. Orhan Yankın, Mourinho gitti, Fenerbahçe döndü. Aynen öyle. Başlıkta bu olmalı. Kocaeli'de zayıftı. Gençlerbirliği de aynı şekilde ama Fenerbahçe'de bir özgürlük ve prangadan kurtulmuş psikolojisi var bu maçta. Asla ölçü olmaz. Trabzonspor maçı ölçü olur demiş Levent Korkut. Katılmıyorum. Trabzonspor maçı değil. Bu maç her şey bence çok önemli. Deplasman, hocan gitmiş, moral bozukluğu, bilmem ne, şusu busu. Fenerbahçe iş hocası gitmemiş gibi oynuyor yani. Aslında hocası gitmiş gibi oynuyor. Ne demek istediğimi anladınız. Abi seçim ve teknik direktör ne olacak? Önerim var mı diyor. Baston yok abicim. Benim bir önerim olmaz. Mehmet Reşit Göker. Daha bir de Ali Koç giderse siz o zaman görün takımı demiş. Ya Mehmet Reşit ne alakası var be abi yani. Onunla ne alakası var ya? Yani şu takımı kuran Ali Koç değil mi arkadaşlar yani? Ya, yani bugün istifa edecek misiniz Ali Koç'a yani? Olur mu yani? Baksana abi takım çatır çatır top oynuyor. Fener Kerem Ederson Bissouma'yı alıp Avrupa'da final görür. Kerem Avrupa'da sayılı genç hızlılardan demiş Mustafa Güngör'üm. Abi Allah için seni seviyorum demiş. Yahya benim, ben de sizi çok seviyorum. Kardeşim benim, çok teşekkürler. İrfan Can'ın hırsı ne abi öyle? Yeni Tuncay olur inşallah diyor Ali İbrahim Kartal. Kerem de geldi ya ondan dolayı. Gökhan Eyüboğlu abi Nene'nin ara pasları boşa düşüren Talisca ve En Nesyri şaşırdılar. Resmen abi bir de akşam Beyaz Futbol'da felçli babamla birlikte sizi izliyoruz. Bir selam gönderirsin Abdülkerim abiden. Gökhan Eyüboğlu babanın adını söyle abicim benim. Çok geçmiş olsun. Bir dakika. Allah şifalar versin babanıza kardeşim benim. Ali Toy bu akşam Galatasaray maçının sonuna kadar izledim. Abi akşam Galatasaray maçının sonuna kadar izledim. Sanki Şampiyonlar Ligi'nde hayal kırıklığına uğrayacak ya da çok basit goller yiyecekmiş gibi geliyor. Senin düşüncen nedir diyor. Ali Toy şöyle bu kadro şu an eksik daha. Yani eksik daha. Onun için sakin davranmak lazım. Daha sezon başı. Vorek 24. <laughs> Eyvallah kardeşim, bıyık yakışmış diyor. Ertem abicim buranın konusu değil ama dünkü Beyaz Futbol yayınınızı izliyordum. Klima ile ilgili bazı küçük olumsuzluklar oldu sanırım. Özelden yazayım, çözüm sağlayabiliriz abi. İyi akşamlar derim tekrar. Çağatay hallettiler bugün. Allah razı olsun. Kardeşim.
Hallettiler bugün. Bir tanem benim. Çok sağ olasın. Allah ne muradın varsa versin. Hakan Yılmaz hoş geldin. Eren Sürmeni. Abi aylardır annemle çalışıyordunuz. Senden çok iyi bahsediyordu. Hep benden de seni senelerdir çok severek takip ediyorum. Sevgiler, saygılar. Eren, annenize çok selamlar. Kimdi kardeşim? Teşekkür ederim. Yahya Belin teşekkürler. Yani anlatmak istediğim şu: Fenerbahçe prangalarını kırmış, parçalamış, bırakmış. Yani Fenerbahçe prangalarından kurtulmuş arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bayağı bir kırmış ha. Şu var. İkinci yarıda bak hep ne derdik? Hep ne derdik? İkinci yarıda acaba işler değişir mi? Fenerbahçe'ye güvenmiyoruz falan diye. Hayır abi. Fenerbahçe ikinci yarıda farkı da arttırabilir. Öyle düşünün. Yılmaz Eyüboğlu eyvallah Gökhan'cığım sağ olasın. Seni seviyoruz Ertem abi. Yayınlar diyoruz. Uçkun ve Mutlubaş ailesinden sevgiler saygılar. Uçkun ve Mutlubaş ailesine çok selamlar kardeşim benim. Uçkun ve Mutlubaş ailesi. Eyvallah canım benim. Başka Canan Yüksek. Aa canım canım çok selam söyle Canan kardeşime. Çok selam söyle. Abi Samet dünya iyisi bir hanımefendidir. Çok severim. Abi Samedo, Kerem ve Duran'la birlikte Avrupa için yeterli olur mu Fenerbahçe'm? Semedo, Kerem ve Duran. Olmaz Haruncum. Fenerbahçe'nin bir iki eksiği daha var. Onu belirtmem lazım. Ben Fred'den memnun değilim. Evet, Fred böyle iyi görünüyor ama şu anda orayı toparlayan kim? Edson Alvarez. Sanki adam 20 yıllık Fenerbahçeli gibi değil mi? Çizimlerle yapay zeka Fener'in fark atacağını tahmin etmiştin, helal olsun diyor. Abi bu kolay çünkü Mourinho'dan kurtuldular. Bunu sokaktaki birisine sor, o da söylerdi yani. Çok basitti yani, basit. Fenerbahçe bugün o kadar çok rahat kazanacağı belliydi ki çünkü Mourinho gitmiş, yeni transferler gelmiş, futbolcuların yüzüne renk gelmiş, her şey değişmiş, her şey başka olmuş. Yalnız rakipler Mourinho'yu da, ben size şunu söyleyeyim ama rakipler Mourinho'yu da yenmek istiyordu. Arkadaşlar, rakipler Mourinho'yu da yenmek istiyordu. Onun da etkisini unutmayın. Yani Fenerbahçe ile oynayan rakipler Mourinho'yu da yenmek istiyordu. Sadece Fenerbahçe değil. Şimdi sadece Fenerbahçe'ye karşı bir mücadele ama Fenerbahçeli futbolcularda da bir özgürlük, bir rahatlama, bir böyle mutluluk var. Onu belirtmekte fayda var. Haydi bakalım. Maçtan sonra tekrar birlikteyiz. Hakan Yılmaz neden yabancı hocalar şu anki oyunu oynatamıyor diyor Hakan Yılmaz. Ben şunu gördüm Hakan'cığım. Fenerbahçe'ye ünlü teknik direktör değil. Fenerbahçe'ye böyle çok şey bir teknik direktör. Böyle futbolcuların dilinden anlayacak. Futbolcuları rahat bırakacak. Onlarla arkadaş olacak biri lazım. Onu belirtelim.
Eray Kaygusuz yayından sonra görüşelim maçtan sonra. Eray Kaygusuz. Öpüyorum. Çok sevgiler. Eray söyleyeceğim, not aldım. Maçtan sonra tekrar birlikteyiz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Fenerbahçe bakalım <clears throat> kaç tane daha atacak. Ben öyle görüyorum. Fenerbahçe daha çok atar arkadaşlar. Gerçekten daha çok atar. Bak Talisca sola bırakıyor. Ben bu Nene'yi falan çok beğendim ya. Oho, paslara falan bak abi. Fenerbahçeli futbolcular bile şaşırdı. Ulan nereden geliyor bu paslar falan diye böyle. Hadi bakalım. Canım kıymetlilerim, kendinize çok iyi bakın. Maçtan sonra görüşeceğiz. Bu gece Beyaz Futbol da var 23.30'da. Bu maçtan sonra hem maç sonu yapacağız Fenerbahçe, Gençlerbirliği Fenerbahçe maç sonu, hem transfer hem de Alanya Beşiktaş maç sonu yapacağız. Kalın sağlıcakla. Sizi çok seviyorum.